Ayıcığın kulak dikimi ve boyun dikimini göstereceğim arkadaşlar. Şimdi video çekmek zor dedim. Bazen ben sadece burada profesyonel bir video çekmiyorum. Sadece dikim püf noktalarını nasıl dikileceğini çekiyorum. Bazen elim yukarı kayabilir. Hani gözükmeyebilir. Zaten bir sonrakinde hani nasıl şey olduğunu, yerlerini söylüyorum vesaire. Çok takip edemiyorum. Şu yüzden çünkü benim profesyonel bir aparatım yok video çekmek için. Elimdeki imkanlarla çekiyorum. Çok anlaşılır olmayan videoyu geri dönüş yapın. Hani biz bakıyoruz. Evet, ara ara elim gözükmüyor ama hani şey yapıyorum. Şimdi acele ettiğimden kaynaklı 4x kalmış iğneyi burada hani şey yaptım. Bir önceki videoda söylemiştik hep ters yönleri iç tarafa gelsin, düz yönleri arka tarafa gelsin diye. 1 2 3x boşluk kalacak şekilde 1 2 3 buradan dikmeye başlayacağız. Şimdi ben bunu 4x bıraktığım için, 4 sık iğne bıraktığım için sıra, o yüzden bu şekilde oluyor. Ama tarifte bakın 1 2 3. sıra, 1 2 3. sıra. Şimdi kulağın diğerini hemen acele diktim ben. Videolar da geç düşüyor. 1 2 3 4 aynı eşit olsun diye mecbur şey yapıyorum. Bunu da 4 alacağım. İçten geçirdim. Şimdi buradan şuraya batmıştım. İğneyi çıkartacağım artık. En son battığım yere tekrar girip bir sonrakinden çıkıyorum. Dediğim gibi ipi çekiştirmekten korkmayın, sağlam olur. Hemen bakın şurada buraya şey yapmıştım. Bir sonrakine batıp ön tarafa geçiyorum. En son buradan çıkmışım. Tekrar oraya batıp bir sonrakinden buraya batmıştım. Bakın arkadaşlar, buraya batmıştım. Şimdi şunu almam gerekiyor. Aldım. Arkasını dönüyorum. Şuradan batmıştım. Bir alttaki sık iğneden çıkıp buraya batmıştım ön taraftan. Şimdi bir sonraki sık iğneden ön tarafa geçiyorum. En son battığım yere tekrar bir sık iğne aşağıdan buraya battım. Şimdi şuna batıyorum.
Yine söylüyorum, sadece tekniğini gösteriyorum kulak dikiminin. Yerleri vesairesi hepsi yazıyor tarifte. Buradan çıktım. En son buradan şey yapmışım. Bir sonraki sık iğneden şu şekilde. Şimdi yine diğer kolda da göstermiştim. Karşılık kapat dediğimizde ucu düğüm gibi olan yer, yani ilk karşılıklı kapatmaya başladığımız yer yine düğüm gibi oluyor. Orayı mümkün olduğu kadar örgünün içine alıyorum. Şimdi bir sıra daha gideceğim, sağlam olsun. Aynı şekilde geldiğim gibi geri dönüyorum. Bakın buradan batacağım. Şöyle göstereyim. Bir önden çıktım. Şimdi buraya batıp bir sonraki sık iğneden şu şekilde geçiyorum. Buraya battım. Arka taraftan çıktım ilmeğin. Bunu yapmamızdaki maksat sağlam olsun. Hiçbir şekilde sökülmesin. Çıktım. Şuradan şu şekilde şöyle diktim arkadaşlar. <coughs> İğneyi burada sabitlemiyorum. Çünkü orada düğüm gibi oluşuyor.
Şimdi bu kulakların ipi, bu ağzın ipi. Şöyle. Diğer kulağı ben hemen diktim ki gösterebileyim diye şöyle. İkisini bir sabitliyorum. Bu videoyu burada bitireceğim. Hemen boyun dikimine geçeceğim. Biraz daha dolum yapacağım. Burada şimdi zaman dediğim gibi YouTube'ya çok geç yükleniyor. Bir de püf noktası arkadaşlar. Şu yanak kısımlarının dolgunluğu çıksın diye içine dolum yaptığınızda şu şekilde tığla yanaklara doğru elyafı ittirin. Yanak tombulluğu ortaya çıksın. Şöyle kulak dikimimiz. Dediğim gibi kamera hem önümde biraz zor oluyor. Şöyle. Bunu ben kendim anahtarlık olarak şey yaparım. Dikimi size göstermek maksatlı şey yaptım. Şimdi ben biraz daha gövdeyi, kafayı biraz daha doldurup şöyle boyun dikimine geçeceğim. Şu şekilde biraz daha dolum yapıp atkıyla boyun dikimini göstereceğim size hemen. Kolay gelsin herkese.